Solid Edge S T sekizde yeni gelen özelliklerden birisi de I F C formatında dosyaların kayıt edilebilmesidir. Ve yine I F C formatındaki dosyaların Solid Edge'de açılabilmesidir. I F C dosyaları genel olarak mimari yapılarda ve inşaat mühendislerince kullanılan Industry Foundation Classes uzantısının kısaltılmış hali olan bir data formatıdır. Ortak tabandır. C A D dosyalarının, e, mimari yapılarda veya inşaat yapılarında rahatlıkla kullanılabilmesini sağlayan yapıdır. Normalde kullanıcılarımız şunu yaparlardı: dışarıya göndereceği dosyalar üzerinde ilgili montaj klasörünü açıp, açıp kullanmak gerektiği zaman Solid Edge içerisinde bu montaj dosyaları açılıp Tools, Simplify diyerek bu dosyaları basitleştirme yoluna giderlerdi. Simplify Model dediğimizde Enclosure komutuyla bu montajı şu yüzey üzerinde basitleştirdiğimiz, baş-, basitleştirdiğimizi kabul edin. Bu dosyayı kaydedip tekrar ana montaj klasörümüze döndüğümüzde ve bu ana montaj klasörünün içerisinde görüntülediğimiz dosyayı basitleştirilmiş görüntü olarak ayarladığımızda basitleştirilmiş montaj, Simplify Assembly dediğimizde bu daha hafif bir görüntü elde etmek için kullanılan yöntemlerden birincisi oluyordu ve bunu diğer parçalarda uygulayıp farklı kaydedip diğer, e, tedarikçilerimize, müşterilerimize gönderiyorduk. S T sekizde gelen yeni özellikle I F C dosyası olarak translate edebildiğimiz yapıydı. Burada I F C formatında istediğimiz standartta kaydedip bu dosyaları oluşturabiliriz. Solid Edge burada bir geri bildirim bulun-, geri bildirimde bulunuyor. Penceredeki ilerleme bittiği anda I F C do-, uzantılı dosyamız hazır hale gelmiş oluyor.
Dosyamız tamamlandı. Şimdi orijinal datayı kapatıp I F C formatındaki dosyayı açacağım. Open diyorum. Buradaki formatı I F C dosyası olarak gösteriyorum. Buradaki seçenekler menüsünü kullanarak ilgili ayarları istediğimiz gibi değiştirebiliriz. OK diyorum ve Open dediğimde hangi ortamda açılacağını soruyor. Montaj ortamında diyorum ve onay veriyorum. Bir basitleştirme işlemine tabi tutulmuştur tabii ki. Site kısmı, Building, Story kısmı mevcuttur. Burada da en altta bizim Solid Edge'deki montaj ürün ağacımızı rahatlıkla görebiliyoruz. Parçaları tek tek inceleyebilmek için. I F C standardı iki bin on altı yılında Avrupa'da ve birçok, e, ülkede, Amerika'da başta olmak üzere birçok ülkede endüstri standardı olarak kabul görecek bir standarttır. Solid Edge S T sekiz ile birlikte bu standarttaki dosyaları hem açıp hem de o formatlarda kaydedip müşterilerinize, tedarikçilerinize gönderebileceksiniz.